15. Gökova Bisiklet Turu 200 bisikletçinin katılımıyla başladı. Bodrum'dan başlayan ve 5 gün sürecek olan tur yine Bodrum'da sona erecek.
Bu yıl 15.si düzenlenen Gökova Bisiklet Turu için sabah saatlerinde Bodrum Gümbet sahilinde toplanan sporcular kahvaltılarını yapıp son hazırlıklarını tamamladı. Daha sonra Bodrum Antik Tiyatro'ya gelen sporcular burada geleneksel hale gelen fotoğraf çekimini yaptı. Tarihi mekanda ayrıca "Arabadan in, bisiklete bin" sloganları atıldı. Bisikletçiler fotoğraf çekiminin ardından tura başladı. Yokuşbaşı'ndan Kızılağaç'a devam eden rotada Yalı Çiftlik, Mazı mahalleleri geçilerek Milas'ın Çökertme Mahallesi'ne ulaşılacak. Burada kamp yapacak sporcular 5 günlük turun devamında Ören, Akyaka, Marmaris, Çubucak Orman Kampı ve Datça'ya ulaşacak. Bisikletçiler 30 Ekim günü Datça Körmen Limanı'ndan Bodrum'a gelerek turu sonlandıracak. Muğla Bisiklet Derneği Başkanı Levent Sevil bu turu çok özlediklerini vurguladı.
Herkes o kadar çok özlemiş ki şu anda heyecandan ölüyoruz. 200 tane katılımcımız var. Biz normalde 300 kişiyle yapıyorduk. Pandemi nedeniyle sayıyı düşürdük. Bu sene 200 katılımcımız var.
Peki nereleri gezeceğiz bu rotada?
5 günlük rotamız şöyle. Bugün akşam Çökertme'de kamp atacağız. Yarın Akbük'te kamp atacağız. Üçüncü gün Çubucak, dördüncü gün Datça, beşinci gün tekrar Bodrum'a döneceğiz.
Tura katılan bazı bisiklet severler de düşüncelerini paylaştı.
Beşinci Gökova turum olacak. Yani bildiğim ve sevdiğim bir tur gerçekten. Muğla'da yaşamama rağmen. Hatta Muğla'ya taşımama neden olan bir tur diyebilirim bu tur için. Bu güzellikleri görerek. İşte arkadaşlarla yine uzun zamandır görmediğim başka şehirden gelen arkadaşlarımızla karşılaştık burada. Gerçekten başta Levent Bey olmak üzere turda emeği olan herkesi tebrik ediyorum, teşekkür ediyoruz. Bir dahaki turlarda da bütün arkadaşlarla görüşmek üzere diyorum.
Valla çok güzel, sağlıklı ve boyut level atlayacak bir bu tur olduğunu her zaman Gökova turunu bilirdim. Onun için level atlama tahtası olarak görüyorum ben bunu. Güzel geçmesini diliyorum hepimiz adına.
5 günde katılacaksınız galiba tüm etap.
Evet, evet.
Peki bisiklet merakı ne zaman başladı?
Bisiklet merakı 2009-2008'lerde başlamıştı. Tabii iş hayatı da olduğu için kısım kısım yapabiliyorduk. Hani devamlı randımanlı olmuyordu. Ama tüm dünya bu kalp krizi geçirdi. 1,5 yıl falan durduk biliyorsunuz. Şimdi artık tekrar geri dönmemek üzere devam edeceğiz bisiklete. Ve bisikletin yollarının arttırılmasını da ayrıca da istiyoruz da.